Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir pankek tarifi paylaşmak istiyorum. Öğrendiğimden beri haftada en az bir kere yapıyorum. Hemen malzemelerine geçelim. 100 mililitrelik sütümüz var. Bir su bardağının 200 mililitre olduğunu düşünürsek yarım su bardağı diyelim. Yarım su bardağı süt. Bir yemek kaşığı şeker, yarım paket vanilyamız, yarım paket kabartma tozumuz. Bir yumurta, yine 200 mililitrelik bardağın yarısından biraz daha fazla unumuz ve tavayı yağlamak için bir miktar sıvı yağımız var. Şimdi hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi öncelikle yumurtamızı ve şekerimizi çırpıyoruz. El blenderının haznesinde çok güzel çırpılıyor. O yüzden şekerimizi ve yumurtamızı öncelikle çırpalım. Şimdi diğer malzemeleri ekliyoruz. Vanilyamızı, kabartma tozumuzu, sütümüzü ve unumuzu da ekleyip karıştıralım. Arkadaşlar tavamızı ocağa aldık. Yağımızı ekledik. Şimdi pankeklerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, pankeklerimizi yaparken aynı noktaya akıtmaya özen gösteriyoruz. Bu şekilde pankeklerimizin daha yuvarlak çıkmasını sağlıyoruz. Bu önemli bir detay. İlk yaptığımda pankeklerim çok şekilsiz olmuştu gerçekten. Arkadaşlar pankeklerimizin bu şekilde göz göze olması gerekiyor. Bu hale geldiğinde çeviriyoruz.
Silikon bir spatula kullanırsanız çok daha rahat çevriliyor. Evet arkadaşlar, pankeklerimizin son durumu böyle. Yaptığımız tariften yaklaşık 16 orta boy pankek çıkıyor. Dediğim gibi lezzeti son derece güzel oluyor. Ben sürülebilir çikolata kullandım ama siz daha farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Sürme peynirle bile çok güzel, çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Seyrettiğiniz için teşekkürler.